Evet, Yunus Işılak, Bora Türkiye, Engin Kaymak,
Günaydın. Vay be, Bora abiyle en son buraya Özgür abiyle gelmiştik.
e, Aşkın Çiçek,
Özgür Tunalı, sen ben.
Mahmut Bayram da burada. Mahmut'a da çektik. Samet'imiz. Yusuf'tu değil mi?
Fotoğrafı hala duruyor Bora abi.
Yusuf soyad neydi?
O fotoğraf hala duruyor.
Bak. Bu gösterdiklerim gerçekten e, bisiklet camiasında tanınan isimler. Oldukça güçlüler. Bakalım biz ne yapacağız?
Large abi.
Ben de bilmiyorum.
Large me.
Yok böyle bir rota.
Adam yılan gibi ya.
Yok böyle bir ekip. Müthiş, anlatılmaz, yaşanır. Böyle bir macera, böyle bir aksiyon olamaz. Hop.
Abi buraya bak. Cuk oturdum.
Merhabalar değerli takipçilerim. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün, bugün yine yeni bir maceradayız. Bugün Belgrad Ormanı'na dalacağız. Ya çok heyecanlıyım. Görüyorsunuz. Her taraf sis. Şu anda sabah saat yedi. <laughs> Nasıl Samet? Donduk, donduk. Fena.
Abi buraya bak. Cuk oturdum.
Of. Kent ormana gelmek üzereyiz. Birazdan arkadaşlarla buluşacağız Belgrad Ormanı'nda. Of be! Manzaraya bak.
Ya ben de mi alsam şimdi böyle
Kent orman gözükmüyor girişi. Evet. Belgrad Ormanı'na giriş yapıyoruz.
Arkadaşlar bizi Neşe Suyu'nda bekliyorlar. Neşe Suyu'na doğru gidiyoruz. Önümüzde sert bir yokuşumuz var. Sert demeyelim de uzun bir yokuşumuz var. Biz burada pedallıyoruz. Devam. Bak çıktı. yüzde beş ortalama iki buçuk kilometre. Devam. Evet. iki buçuk kilometrelik yüzde beş yokuşumuz bitti. Evet, şimdi aşağı ineceğiz. Devam. Arkadaşlar sabah altıyı çeyrek geçe evden çıktım. Eyüp'te oturuyorum. Şu an otuz beş kilometre. yirmi bir ortalamayla geldim. Sakin bir ortalama.
Geldik.
Yani şu anda arkadaşlarla birazdan buluşacağız. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bakalım kimler var göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda makineleri görüyorsunuz. Yunus Işılak.
Oo, herkes herkes çekiyor.
Mahmut Bayram.
Ne haber abicim?
Selamünaleyküm.
İyi Mahmut.
Hayırlı sabahlar.
Sen de nasılsın? Bak Red Bull'da ne konuşmuştuk? İnşallah bir gün turlarız diye.
Aynen, nasip oldu abi.
Bugüne nasip oldu.
Kardeşim hoş geldin.
Merhabalar, Seçkin ben.
Bora, memnun oldum.
Ha, memnun oldum Bora Bey.
Merhaba.
Yusuf Bey, memnun oldum.
Vay, ben Engin abi, nasılsın abi?
Başka ne haber? İyiyim. Sen nasılsın?
Seçkin miydi abi?
Bora Tilki değil mi?
Yok abi espri.
Abi isminizi biliyordum
Daha sonra geçeceğim.
Vay vay vay.
ama tanışmak bugüne kısmetmiş.
Evet.
Tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Evet, Yunus Işılak.
Terledik biraz.
Şampiyon, ne haber?
Hayırlı olsun yeni bisikletin.
Abi sağ olsun abi.
İyi vallahi, ne olsun.
Nasıl, iyi mi abi?
Abi heyecanla geldik.
İnşallah abi.
otuz beş kilometre yaptık abi buraya gelene kadar.
Vallahi ooo ısınmışsınız ya.
Pedal nasıl duruyor abi? Bak pedal nasıl duruyor?
Abi yani bizi biraz mazur görün abi.
Biz donduk motorda.
Vallahi otuz beş kilometre.
Maşallah.
İnşallah eski diye geçeceğiz.
Şimdi ısınacağız abi.
Şimdi biz de ısınacağız inşallah.
<laughs> Devam. Aa, bisiklet çok iyi. <laughs>
Güzel süreceğiz inşallah.
Engin, ben çok heyecanlıyım abi. otuz beş kilometreden sonra ne bir, nasıl bir... <laughs> Aşkın da geldi. Aşkın Çiçek. Bu da şampiyonlarda. Bisiklet zaten bir harika. Selam verin.
Merhaba.
Seni de alacaktım aslında.
Merhaba abi.
Ne haber, nasılsın? Hatırladın mı?
Sağ olasın. Sen nasılsın kardeşim?
İyi, oğlumla gelmiştik. Bir ara karşılaşmıştık burada.
Ha, evet evet hatırladım şimdi.
<laughs>
<laughs> Aa, sen çekim işlerini iyi yapıyorsun ya. Merhabalar.
Abi çektim abi. Aşkın Çiçek, bu da şampiyonlarda.
Ha. Merhabalar. <laughs> Eyvallah, teşekkürler.
<laughs> Abi bizi bugün yormayın ha. Lütfen.
Ya size takılacağız biz bugün, öyle gözüküyor.
Abi otuz beş kilometre yaptım buraya gelene kadar ya.
<laughs> Süper. Hadi ya. Sabah sabah.
Vallahi bak otuz beş kilometre.
Abi sen parkuru tamamlamışsın ya.
Bitirdik abi, yeni başlıyoruz şimdi.
Hadi hayırlısı diyelim.
<laughs> Devam.
Aynen. Oldu kadar.
Evet, ormana giriyoruz. Heyecan had safhada. Çamurla başladık.
Sağ yapıyorlar.
Evet. Bildiğin lastik kayıyor. Sol.
Açmadı abi.
Bora abimiz bizi bir rotaya yani dahil etti.
Eğlenceli rota. Daha ne rotalar vardır.
Abi çok iyiydi ya.
Ha, abi abi.
Benim tek hatam kameram cebimdeydi.
Abi ne yaptın?
Takılı değildi. Biraz geç kaldım.
Evet tam o hani Bora abi sana dedi ya burada bekleyeceğiz diye. Orada bekliyoruz abi.
Ama
Kesişme noktası.
mükemmel.
Ge-
Abi buralar benim mantar ya.
Bora abimiz bizi fena yerlere sokuyor. Ay. Dikenlere girdim ama İnşallah lastik patlamamıştır. Acemiliyim.
Abi kirlendi ama ya. Bizim yüzümüzden.
Mantar etkinliğine gideceğim ama ya.
Kanlıca mantarı görüyorum abi abi.
Ha kanlıca var evet, kanlıca o.
Bolu videoları izliyorum.
Çok lezzetli bir mantar. Çamlarda da oluyor. Burada pek rastlamadım da. Belki vardır bazı da. Ondan güvence yok. <laughs> Abi evlendi mi o? Evlendi. Tamam bir şey olmaz. Rahat baba kuruyor ha.
Yunus'um ben o gülmeyi Mahmut için yaptım. <laughs> Geri alıyoruz, başa sarıyoruz abi. Ben vallahi bilmiyordum.
Gülme komşuna şimdi belki gelir seni de başına.
Yunus'un başına lastik patladı.
Var mı? Hemen kontrol ediyoruz. Sibop nasıl açık ya?
Ne oluyor ya? İkisi de miydi? Demek ki hava bastı. Çok çıkmadı. İyi mi? Baksana abi.
Nasıl Samet?
İyiyim abi. Ya şu çantayı aldım. Çanta yoruyor beni ya.
Evet. Hemen almadım.
Çok aşağı çekiyor.
Sağ, sağ, sağ yaptın ya.
Demek ki
Yusuf dostum nasıl gidiyor?
Öyle lastik o diye gidince.
Vallahi süper abi. Ha yanaktan böyle gitti.
Ha.
Ekip basıyor. Huu. Dağıt dağıt.
Çaldık ama.
Bu soldan aşağı giden bir. Ya çoktan oraya gelecekti. Ya birkaç tane sekiz var. Onlar benim aldığım da.
Evet, Mahmut konta düşer.
Abi abi.
Hayda Bora abi ya.
Abi bu ne ya?
Bunlarla biter bu iş bugün.
Bugün, bugün lastiklerle uğraşıyoruz.
Bu kadar düşük nabızda böyle bir şey
Benim çok kötü ya.
İlk başta Samet, sonra Mahmut, sonra
olması.
Ulan ilk defa gezmeye geldik, başımıza gelene bak.
Bora abi,
Yavaş gidiyoruz diye mi oluyor acaba abi?
Yunus Işılak.
Ya şey ya.
Herkes ısınmıştır herhalde. E sen de birazdan soğuyacaksın.
Bora abi zaten biz ısınmıştık. <laughs>
Ama yani.
Samet'le ikimiz ısınmıştık.
Ben öyle demiştim de.
Bora abi kendi kaşıdı abi. Kendi kaşıdı.
Mahmut geldik demiştim.
Şu anda kırk dört kilometredeyiz biz. Tamam. Deyince parkurları çekmek istiyorum. Umarım bu görselleri beğenirsiniz. Daha çok çekim yapacağım. Bora abi yine daldı bir yerlere. <laughs> Oo. Uçuyor Bora abi. Ekip geliyor. Aşkın Çiçek.
Evet eyvallah.
Yusuf Pelt. Yunus Işılak.
Geldi mi herkes? Geldi. Abi yaklaşın.
Geliyor geliyor.
Tamamız.
Çabuk çabuk çabuk. Abi harika.
Huu, manzaraya bak be.
Sana söyledim ulan.
Huu.
En güzel dönemlerindeyiz.
<laughs>
Yeşiller, sarılar, pembeler, morlar.
Abi buralara geleceksiniz, bunu anı yaşayacaksınız. Sonbaharda Belgrad bir harika güzel.
İlerlerse dikkat et, burasının çok tehlikeli.
Hava.
Koltuğuna doğru yapıyorum.
Aşkın çiçeği. Kestirme yapabilirsin. Biz miyiz abi kestirmeci yapalım ya?
Of ya.
Hep bam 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 bam. Nereye kadar ya mübarek?
Abi bu şampiyonlar ligi yerde ama kullanmamız lazım. Bora abi bizi uçuruyor. Bak uyanık. Bora abimiz sağ olsun.
Ön freni bırak artık Keskin abi burada.
Eyvallah. Ay çamur oldu. <laughs> Yüzüme varana kadar.
Çamur oldu abi ya.
Ya benimki de çamur oldu. <laughs>
Beyaz giyme toz olur.
Şöyle bir çekeyim. Giderken de çekeyim.
Oo! Abi neydi o ya?
Acayip. Ulan bana yaptığım parktan yarım metre su vardı ya. iki bin sekizde burada parkur vardı. Abi yarım metre sudan geçerdim ya. Let's go!
Oo! Abi manzaraya bak be.
Abi buranın manzarası sana bayılıyorum ya. Sana uçmayın.
Harbiden ne uçuruyor.
Macera müthiş. Müthiş. Anlatılmaz, yaşanır. Böyle bir macera, böyle bir aksiyon olamaz. Hop. İşte bu.
Hoşçakalın.
Abi ne yapıyorum ben? <laughs>
Ya
Ay. Çok ağırda kaldı. Çok ağırda kaldı. Abi ben buradan geçebilir miyim? Geçir.
Geçin abi. Ben de şuradan gideyim de tekerleri bir yıkayalım.
İşte. Ah. Yok böyle bir rota.
Adam yılan gibi ya.
Yok böyle bir ekip.
Yılan. Etrafa bakacağım. Büyük ihtimal yılan gibi.
Böyle bir ekip yok.
Bora abi sen alalım önden abi.
Bora abimiz,
Dur bir.
Ya deneyelim işte.
Bora Tirki abimiz buradan çıkış denemesi yapacak.
Maksat şey yapmak, limitimize merak. Ya Allah bismillah. Çık abi.
Bakın. Ben de şöyle yapacağım.
Evet, şampiyonumuz Bora abi.
Şey ne derler? Yarış startı gibi oldu bu.
Abi ben yürüyerek çıkamam.
Bravo Bora abi. Bravo. Bora abime tebrik ediyorum.
Helal helal helal.
Mükemmel bir başarı. Mükemmel yani, bravo.
Oo! Abi şuraya bak.
Abi bundan iyisi yani biz buradan yürüyerek çıkamıyoruz.
Ben yürüyerek çıkamıyorum. Bora abi iki hakkımız var ya, bunun içinde koşarak var mı? <laughs> Ben koşarak daha çıkamam buradan.
Arkadaşlar Bora abi şampiyon şampiyon tekniğini konuşturdu.
Dur abi geliyor.
Tamam. Aşkın Çiçek geliyor.
Herkesin iki defa hakkı var.
Aşkın Çiçek geliyor.
Ben bu rubleli çıkamam abi, yok.
Evet, Aşkın başardı. Ama daha bitmedi. Aşkın çok iyi. Aşkın Çiçek çok iyi. Aşkın çok...
Ben de geliyorum.
Evet, Yunus Işılak. Evet. Kendinden emin, kararlı bir şekilde. Devam. Mükemmel. Mükemmel.
Adamın önünü aç.
Bravo. Bravo.
Koy tekeri, koy tekeri öne.
İşte bu.
Hey, ikinci sıradasın oğlum.
Engin Kaymak geliyor. Kendinden emin vaziyette. İşte. Bravo. Hadi bravo Engin.
Bu da hard değil en fazla çıkan adam olarak da.
Evet. Yanlış yaptın abi.
Yok ya.
Ben denemeyi düşünmüyorum. Kilitli pedalım var. Kilitli pedalda ayaklarımdan çıkartamadığım için riske atmayacağım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar üstümüz başımız çamur içinde. Ekip bir harika. Önde zaten Bora abimiz var. Şampiyon, Türkiye şampiyonu Bora Tirki abimizle beraber pedallıyoruz. Adeta uçuyor. Bizleri de uçurtuyor. Yakalayabilirsem onu onu kameraya alacağım. Ama gerçekten çok hızlı. Şöyle. Mahmut Bayram. Süper. Soldayım. Soldayım Yusuf. Bana bir yol açacak mı? Eyvallah. Evet. Mahmut Bayram. Yusuf Perk.
Araya girme. Araya girme.
Evet. Bora abimiz.
Yunus solda, soldan gireceğiz birazdan. Duydun mu?
Bora abimize teşekkür ediyorum. Mükemmel bir tur.
Şey ne demek her zaman. Orman bizim ikinci ev.
Abi mükemmel bir ekip. Ekibi tekrar göstereyim. Ben soldan gidiyorum. Soldan gidiyorum ben. Sağdan çekeceğim size. Evet. Arkadaşlarım tek tek geçiyorlar. Aşkın Çiçek, Mahmut Bayram. Ekip. Engin Kaymak.
Çok güzel tur oldu bugün.
Abi süper.
Vallahi abi öyle önemlisi şampiyonlarlayız.
Süper. Abi.
Teknik taktik öğrenme turu bu.
Tamam abi, devam. <laughs> Arkadaşlar maceranın sonuna geldik. Benim için unutulmaz bir gündü. Unutulmaz bir turdu. Ömrüm boyunca ben bu turu unutmayacağım. Türkiye şampiyonlarıyla gerçekten bu bisikleti camiasında tanınan isimlerle bisiklet kullandım.
Mahmut daha burada dedi abi, oynama şey olur dedi.
Ormanın içine daldım. Son derece keyifliydi. Kısaca makinamı gösteriyorum halini.
Ama onlarla
Şöyle.
ha?
Şöyle.
Şeyin yok ki, master'ın yok mu?
Mahmut Bayram. Yunus dostum çok teşekkür ediyorum. Mükemmel bir turdu abi.
Harikaydı, evet.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah yine tekrar.
Görüşmek üzere.
Bora abi.
Memnun oldum.
Abi seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Her zaman bineriz inşallah.
Abi bizim için büyük bir şeref. Benim için çok büyük bir şeref.
İnşallah her zaman bineriz.
Her zaman turlayalım Bora abi.
Abi çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Mükemmel bir turdu.
Çok memnun oldum.
Görüşürüz.
Mahmut'um.
Evet abicim. Hadi.
Abi mükemmel bir turdu.
Aynen abicim. Her zaman turlayalım inşallah.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İnşallah her zaman. Ve Engin'in yanına gidiyorum. Dostum mükemmel bir turdu.
Abi.
Yine turlayalım. Yine bu şampiyonları yakalayalım.
Abi görüşürüz. Ayağına sağlık.
Yusuf çok sağ olasın. Çok teşekkür
İnşallah daha iyi bir Ayağına
Ayşen abi şey de yapalım,
ediyorum.
sağlık abi.
şamlar da yapalım.
Evet Aşkın Çiçek.
Ha yapalım aynen. Evet. Tebrik ederim.
Dostum çok valla bravo.
Çok iyi geldiniz. Kopmadınız. Herkes aynı şekilde geldi.
Sen de çok iyiydin.
Tebrik ederim.
Abi siz şampiyonsunuz.
Abi.
Biz sizin yanınızda.
Hadi görüşürüz. Ben de memnun oldum. Bekleriz.
Samet'i de Samet'i de tebrik
Her zaman.
Sana da bekleriz.
ediyorum.
Tebrikler abi.
Bisikletinin halini göstermek istiyorum. Yeni bisikletinin hali.
Arkayı da çek abi. Evet, sıfır kilometre olarak ormana soktum.
Evet. Sıfır kilometre bisiklet görün.
Çamurlu çamurlu.
Evet, bu şekilde. Bu Bora abinin bisikleti.
Ben bunu yıkama yaptıktan sonra yukarı çıkartacağım abi.
Bu da farklı bir skat bisiklet görüyorsunuz.
Yoksa almazlar bunu yukarı.
Macera burada biter. Yeni maceralarda, yeni turlarda görüşmek dileğiyle.
On o reklam abi. Kirlenmek güzeldir.
Allah'a emanet olun.